Evet arkadaşlar, bugün de bir değişiklik yapıp kısır yapıyoruz. Şimdi hava yaklaşık üç bardak bulgurumuzu, köftelik bulgurumuzu güzelce yine üç bardak, yani daha doğrusu üstünü bir parmak geçecek şekilde sıcak suyla kaplıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat dinlendirdikten sonra güzelce şöyle bir harmanlıyoruz. Şimdi genelde herkesin çok sevdiği ve kolaylıkla tükettiği bir e, atıştırmalık yemeğimiz diyelim. Biber salçamızı koyduk. Domates salçası da kullanabilirsiniz ama bu soslar çok güzel oluyor. Sostan da iki kaşık kadar koydum. Kepçe daha doğrusu. Yarım limon. Ekşi dengesi önemli. Acıyı ne kadar sevdiğinizi bilmediğim için acıyla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Bir tane ezmiş olduğum sarımsak. Şimdi de baharatlara geçiyoruz. Karabiber yaklaşık bir çay kaşığı, standart tarif. Yine bir çay kaşığı kadar tuz. Sosumuzda tuz var, salçamızda tuz var. Onun için dikkat ediyoruz. Az bir şey pul biber. Tabii pul biberinizin acılığı önemli. Buna nane çok yakışıyor. Hem kuru hem normal nane katıyorum. Nanemizi kattık.
Yine nar ekşisi böyle bol bir şekilde döküyoruz. Nar ekşisi de çok yakışıyor. Bunu sonradan üstüne servis edebilirsiniz ama yine buna zeytinyağını çok koyuyorlar ama ayçiçek yağıyla çok daha iyi oluyor. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da ayçiçek yağını döktükten sonra şimdi güzelce bir karıştırıyoruz. Burası önemli. Karıştırma işlemini güzelce yaptıktan sonra biraz dinlendireceğiz çünkü. Ayrıyeten içine hem taze nane hem de maydanozumuzdan bir miktar böyle birer tutam kadar ekleyeceğiz. Bunu ekledikten sonra tabii daha güzel olacak. Ve kadınların niçin bütün, bütün günlerinde kısır yaptığını anlayacaksınız deneyince. Doğramış olduğum maydanozu ekliyorum. Taze nanemizi de ekliyoruz. Genelde buna yeşil soğan da katarlar. Burada da artık elimizle yoğuruyoruz. Tadına, tuzuna baktıktan sonra damak zevkimize göre ilaveler yapabiliriz.
Ben bir kepçe daha domates sosu ekleyeceğim. Biraz sulu olmasını istiyorum. Ve çok az da yağ katacağım. <clears throat> Daha güzel olacak. Dinlendikçe daha da güzelleşecek. Sunumunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yanına biraz da yeşilliklerimizden doğradım. Şöyle bir yeşil salatayla da güzelce bir sunum gerçekleştirebilirsiniz. Afiyet olsun.